Şimdi önce şeyi izleyeceğiz. Candan'ın geçen hafta bana verdiği cevabı bir izleyeceğiz. Sonra bizim verdiğimiz bir cevap var. Onu da akabinde yine stüdyoya bağlanalım. Sonra izleyelim bakalım geçen hafta Candan ne yapmıştı bize.
Sen kalk benim şarkımı programında meze yap. Hem de benim sırtımdan kanaldan parayı kap. Eşyaların güzelmiş, senin halin pek aciz. Sen ömründe gördün mü stüdyonda hiç haciz? Zaten internet çıktı, albümler hiç satmıyor. Şu koltuğu da alın.
Abla koltuk kalkmıyor.
Şu haline baksana, biraz kilo almışsın. Anneni dinlemeyip zaten evde kalmışsın. Git, bitsin artık bu geyik. Sanırsın adam Brad Pitt. Kusura bakma beyazcığım, bunu da benden duy da öyle git. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma git. Gözlerinden öperim, cevabını beklerim git. Au revoir.
Muhteşem. Helal olsun kadına be.
Bence de.
Sana yakışır bir şey söylemiş.
Evet. Bana yakışır bir şey.
Ama Allah için sanat anlamında da öğretmenliğinde de müzik olarak da Türkiye'nin Allah için önemli seslerinden.
<laughs> O da seni çok seviyor. Bir tanesine seni de oynatmayı düşünüyor.
Biliyorum biliyorum, Allah razı olsun, sağ olsun.
Onu da söyleyeyim. Efendim Candan Erçetin'in cevabını izledik. Hafta içinde oturduk. Sevgili Ulu'yla beraber ne cevap veririz diye düşündük. Canı da acısını istemiyorum. Sevdiğim de bir insan. Hoş da değil. Ama stüdyoma haciz getirdiği için, hele benden habersiz haciz getirdiği için tabii biraz canımız yandı. Hep beraber cevabını verdik. Buyurun. Candan izliyorsan bu da benim sana cevabım. Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın. Koca Candan Erçetin bir çocukluk yapmışsın. Kabul bu kapak oldu. İlla ki atlatırım. Haftaya sen ne yapacaksın? Ben onu da yazarım.
Sen hacizine bile süslenip geliyorsun. Ben seni tanıyorsam benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şovmenim, benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek! O eşyalar gelecek. Tek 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 yerleştirilecek. Kırık çizik istemem, asansörde kullanılmayacak. Brad Pitt denen cücek sanki sana yardım edecek. Halay başı dursana, parça bitti baksana. Pıstıkı çık çık. Ah, hadi bana eyvallah. Haftaya ne yapacaksın? Haftaya ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Nasıl olmuş? Uluğumun da ellerine sağlık. Sağ olasın. Şimdi önce şeyi izleyeceğiz. Candan'ın geçen hafta bana verdiği cevabı bir izleyeceğiz. Sonra bizim verdiğimiz bir cevap var. Onu da akabinde yine stüdyoya bağlanalım. Sonra izleyelim bakalım geçen hafta Candan ne yapmıştı bize.
Sen kalk benim şarkımı programında meze yap. Hem de benim sırtımdan kanaldan parayı kap. Eşyaların güzelmiş, senin halin pek aciz. Sen ömründe gördün mü stüdyonda hiç haciz?
Ben ne cevap veririz diye düşündük. Canı da acısını istemiyorum. Sevdiğim de bir insan. Hoş da değil. Ama stüdyoma haciz getirdiği için, hele benden habersiz haciz getirdiği için tabii biraz canımız yandı. Hep beraber cevabını verdik. Buyurun. Candan izliyorsan bu da benim sana cevabım. Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın. Koca Candan Erçetin.
Gözlerinden öperim, cevabını beklerim git. Au revoir.
Muhteşem. Helal olsun kadına be.
Bence de.
Sana yakışır bir şey söylemiş.
Evet. Bana yakışır bir şey.
Ama Allah için sanat anlamında da öğretmenliğinde de müzik olarak da Türkiye'nin Allah için önemli seslerinden.
<laughs> O da seni çok seviyor. Bir tanesini de seni de oynatmayı düşünüyor.
Biliyorum biliyorum, Allah razı olsun, sağ olsun.
Onu da söyleyeyim. Efendim Candan Erçetin'in cevabını izledik. Hafta içinde oturduk. Sevgili Ulu ile beraber. Bir çocukluk yapmışsın. Kabul bu kapak oldu. İlla ki atlatırım. Haftaya sen ne yapacaksın? Ben onu da yazarım. Sen hacizine bile süslenip geliyorsun. Ben seni tanıyorsam benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şovmenim. Benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek! O eşyalar gelecek. Tek.
Zaten internet çıktı, albümler hiç satmıyor. Şu koltuğu da alın.
Abla koltuk kalkmıyor.
Şu haline baksana, biraz kilo almışsın. Anneni dinlemeyip zaten evde kalmışsın. Git, bitsin artık bu geyik. Sanırsın adam Brad Pitt. Kusura bakma beyazcığım, bunu da benden duy da öyle git. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma.